Ay. Ah. Çok özlemişim Hüdo Mutfak'ta da tekrardan olmayı. Merhaba! <laughs> Merhaba, merhaba, merhaba efendim. Hoş geldiniz. Çok şey oldu. Müge Anlı mı? Birisi yapıyordu böyle. Günaydınlar efendim falan yapıyordu.
Günaydın. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Merhaba arkadaşlar. Hiçbir kanalı aratmayan kanala hepiniz hoş geldiniz. Bugün Hüdo Mutfak'ta da evet, evet. Zaten açılıştan müthiş efsane danslarımı yaptım. Ee, başlıkta da gördünüz. Bugün on bir inç iPad Pro'yu açıyorum. Pro Max diye bir şey yok herhalde iPad'lerde yani. Pro'yu açıyoruz. iPad Pro on bir inç. M bir. Heh, bugün M bir işlemcili on bir inç iPad Pro'yu açıyoruz. Evet. E... <laughs> Ay çok heyecanlandım. Bayağıdır video çekmiyordum ya. Vallahi çok şey oldu. Yani insan çekmeyince unutuyor. Bugün işte bunu açıyoruz. Çok heyecanlıyım. Vallahi çok heyecanlıyım. Bayağıdır video çekmedim. Şu anki mevcut telefonum benim bu. iPhone altı S Plus. <laughs> İsmi çok havalı biliyorum. Ama bu. Çünkü onun hikayesi videonun herhangi bir kısmında anlatılacak. Ee, iPhone on iki Pro Max'e ne oldu diye. Şu an neyden çekiyorum? Annemin telefonu iPhone on bir Pro Max'ten çekiyorum. Ee, yanımda eski iPad'im iPhone Ay, iPhone ne ya? iPad, iPad Pro dokuz nokta yedi inç. Yazınca çıkar. Zaten tek bir yıl dokuz nokta yedi inç çıkarlar galiba. Ve bu ilk iPad Pro filan yani var olan galiba. Bir de tepsi gibi olanı vardı. Tepsi gibi olan çok büyük ya. Bunun bir de küçüğünü çıkaralım dediler. Bunu çıkardılar. Ben de bunu aldım ya. O kadar tepsi gibi bir şey. Zaten o tepsiyi bir daha çıkarmadılar. Bende daha önceden iPad Air iki vardı. Bu da iPad Pro iki gibi bir şey herhalde, bilmiyorum. Bende iPad Air iki vardı. Onun üstüne babam oturdu ve kırıldı. Babam bunu yaptırmaya götürmüş daha yeni. <laughs> Yıllar önce kırılmasına rağmen daha yeni yaptırmaya götürdü. O yüzden o aramızda yok. Ondan önce de ilk iPad'in iPad iki ile tanıştıracağım size. Evet, bu iPad iki. Elimde bir iPad iki, bir dede duruyor. Ee, kendisi şu anda çalışıyor mu bilmiyorum çünkü şarj aleti eski olduğu için şarj aleti yok elimizde. Böyle bir iPad, oldukça tuhaf, ekranı kırık. Öyle bir iPad. Bunlar burada dursun şimdilik. Ve gelsin, gelsin, gelsin yeni evlat, yeni evlat, evet. Evet. <laughs> Yeni evladımız bir saniye. Şöyle yapalım. Ben bildiğiniz üzere hep Turkcell'den sipariş ederdim. Bugün Turkcell'de yoktu. O yüzden e, Vatan, Vatan'dan. Sponsorluk yok tabii ki maalesef. Hayat. <laughs> Eee, işte Aras Kargo getirdi. Ondan da sponsorluk yok ama bilirsiniz söyleyelim. Reklam değil ama şöyle göstereyim. Arkadaşlarım doğum günümde hediye olarak bıçak aldılar bana. Bıçak seti aldılar. Ben başta bunu çikolata sandım. Çikolata kutusu. Kutusu gibi çünkü. Açınca böyle havalı bıçaklar çıktı. Bu bıçakları çok sevdim. Bugünkü kutumuzu bu bıçaklarla açacağız. Buradan alan, bu hediyeyi alan arkadaşlarıma selamlarımı yolluyorum. Bıçakla başlayalım. İlk defa kullanıyorum ben de bu bıçakları. Hem bıçak açılışı hem de <laughs> iPad açılışı. Böyle bıçak, şu koruyucusunu çıkardık. Şimdi evet, şu e, muhtemelen işte değişim şeyi falan. Değişim şeyi olur mu iPad'de? Bilmiyorum. Bir fatura gibi bir şey bilmiyorum. Bakayım bir. Diyor ki burada, önemli. Sayın müşterimiz, paket içeriğini kontrol etmeden teslim almayınız. Sorumluluk da tarafınıza aittir diyor. Biz teslim etmeden, almadan önce etmedik. Şimdi edeceğiz. Çünkü video çekeceğim. Umarım içinden salatalık çıkmaz sevgili vatanseverler. Neyse, vatanın büyük bir kutusu var. Yani bilgisayarımızda... Yalnız bıçak iyi kesiyor ha. Keserim oğlum. Hepinizi keserim, duyuyor musun? Videonun başına dans ederken kullandığım kamerada bu telefonun kamerasıydı ve bu telefon kamerası neden bilmiyorum ama bir ara düşürdüğümden beri titriyor ve bir havalı bir efekt verir diye düşündüm. Umarım vermiştir size. Şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Evet, evet. Ah ya çıktı falan. <laughs> Evet, evet. Kutu içinde kutu içeriğimiz.
Bu vatanın kutusunu atalım. Şimdi bu <laughs> gittikçe küçülüyor fark ettiyseniz. Evet, bu üçüncü nesil diyor. Ee, on bir inç e, iPad Pro diyor mesela arkasında. Ama bu üçüncü nesil değil. Yani nasıl değil? Ee, on bir inçin üçüncü nesili. Ama yani daha fazla. Neyse, iki bin yirmi bir model. Şöyle bir kutusu var. Pro on bir iki yüz elli altı gigabayt Silver modeli. Açalım. Evet, rahatlama seansları başlasın efendim. Dur, şöyle yakın çekim alabilir miyiz bununla? GoPro'yu falan da hep çeşmede unuttuğum için e, bununla alacağız yakın çekimi. Bu açılış kısımları önemli çünkü biliyorum. Burada. Ee, kesin böyle açılmaması gerekiyor ama. Evet, nasıl? iPad Pro açılmaz. Kutusu açılmaz. Evet, böyle açtık. Böyle duruyor. iPad Pro yazıyor burada. Logo var. Burada ne var? Burada ne var? Neyse. Burada yazılar yazıyor efendim. Ne yazısı yazıyor? Okuyalım. İçindekiler. Neyse, içindekileri görürüz birazdan falan filan. Ee, tamam, açalım o zaman. Açıyoruz. Böyle açılmıyor mu? Hadi, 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 hadi. Çekmem mi gerekiyor? Böyle açılması gerekiyor diyor. Ha, geliyor. Of. Of, en sevdiğim kısım. Allah'ım, ilk defa şu anda iPad, iPad Pro'yu böyle canlı kanlı görüyorum. Çok heyecanlıyım. Bu iPad Pro on bir inç'i. Şimdi <laughs> nasıl yapacağız? Çok streslendim şu anda. iPhone on iki ile mahvolunca. Abi bak, oha, bir saniye, çok ince değil mi? Çok ince değil mi? Bana mı öyle geldi? Çok mu ince? Çok mu hafif? Evet, bir hafiflik, bir incelik var gibi geliyor. Yani elimdekinden daha ince gibi. Şimdi şunu şöyle koyduk. Of, kameraya bak ya. Kameraya bak. Bir de bunun kamerasına bakın arkadaşlar. Bir de bunun kamerasına bakın. Bir de bunun kamerasına bakın. Tamam. Kesinlikle çok havalısın. Bunu kabul ediyorum. Şuradan alıyoruz. Ah, ah, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Nasıl açıyoruz bunu? Neyse, bir saniye. <laughs> İki elsiz şimdi kırarım mırarım, o elimizde kalmasın alet. Ee, <clears throat> hmm.
<laughs> Evet, bu videonun montajını bu iPad'den yapacağım. Hafif mi? Bakalım ağırlık testi. Elde ağırlık testi. Bilmiyorum ki. <laughs> Bilmiyorum ki. Şimdi bunun çok özelliği var buna göre. Bundan tabii ki biraz daha büyük ama çok daha büyük değil. Ama ekran çok daha büyük mesela. Çünkü çerçevesi çerçevesi yıllar geçtikçe daha da küçülüyor. Şu an şarjı var mı? Açabilir miyiz? Evet, açıldı. iPhone on ikilerde olduğu gibi e, köşeli, köşeli, evet köşeli yapmışlar. Tasarımını e, farklı olarak. Bunda da biraz köşe vardı ama o kadar yok. Bu tam köşeli yani. Ama şuralar mesela tabii iPhone on ikideki gibi. Şimdi açıyoruz. Merhaba diyor. Merhaba. Sana da merhaba sayın iPad. Hello. Hello. Neyse. Bunun ayarlamasını birazdan yapacağım. Kutu içindekilere bakalım değil mi? Sonra özelliklerini de anlatacağım. Şunu şuraya nazikçe koyacağım ama nasıl koyacağım bilmiyorum. <laughs> Tamam. Şuraya koyduk. Şimdi böyle bir şey var elimizde. Evet. E, <clears throat> e, ne var? Ne çıkıyor bunun içinden? iPad Pro yazan bir kağıt çıkıyor. E, neler var neler yok filan diye gösteriyor galiba. Bunun e, yani yüz tanıma özelliği var. Yani bunun yok mesela. <laughs> Yani yüz tanıma özelliği olan iPad yapmışlar. Müthiş teknoloji efendim. Gerçekten müthiş teknoloji. Bunu da bir kenara koyalım. Gereksiz. Bunun içinden başka kağıtlar da çıkıyor galiba. iPad Pro kullanma kılavuzu. Biz nasıl kullanacağımızı kendimiz çözeriz. Çünkü Türk'üz biz. Hiçbir türlü <laughs> ihtiyacımız yok böyle şeylere. <laughs> Kafama düştü. Stickerlar var. Bu stickerları ne yapıyoruz? Bardağımıza yapıştırıyoruz. Eski iPad'imize yapıştırıyoruz. Öyle atraksiyonlar yapılabilir. Başka bir şey çıkmadı mı? E şu, <laughs> şu ne? <laughs> Abi böyle sırf dolu gözüksün diye bir karton koymuşlar böyle. Bu kartonu ben zorlarım diyeceğim, zorlayamıyorum. Harbiden dolu gözüksün diye karton koymuşlar içine. Çok şaşırtıcı. Şimdi şaşırtıcı şeyler bitmiyor. Ee, şarj aleti çıktı. Bu garanti yani. Her Apple ürününden bir şarj aleti çıkar. Ama bu şarj aletinin olayı iki tarafının da U S B C olması. Yani İngilizce takıntıları olanlar için U S B, U S B C olması. Yani bu tarafında da U S B C var. Yani bu tarafında da U S B C var. Normalde ne oluyor bir telefon aldığınızda? Bir tarafında U S B C oluyor, bir tarafında da Lightning, Lightning. <laughs> Bunun Türkçesi nasıl oluyor bilmiyorum. Lightning kablosu oluyor.
İki tarafı o şekilde oluyor. Bunda iki tarafı da U S B, U S B C. Şimdi bu neden böyle? Bu mesela video çektiniz. Yani bilgisayarınızda bir veri var. Bilgisayarınıza bunu taktınız. Bunu da iPad'ine taktınız veya bunu kamerana taktın. Bunu iPad'ine taktın. Veri aktarımı kolaylaşsın diye ve aynı zamanda bilgisayarların da yeni çıkan MacBook Pro'ların da e, şarj aletleri falan, normal U S B artık yok. Sadece bunlar var. dört tane girişi var bu aletten. Bunun da tek bir girişi var. E, şöyle, şöyle sokuyoruz. Giriyor. İsterseniz diğer ucunu da sokabilirsiniz. İki ucu da giriyor. Şaşırtıcı değil mi? Evet, şaşırtıcı değil. <laughs> Evet, ama asıl şaşırtıcı olan ne? Kutunun içinden adaptör çıkması. Evet, bu durumlara şaşırır olduk artık. Eskiden iPad'lerin, e, iPhone'ların kutularının içinden şarj adaptörü çıkardı. Ama son yıllarda bir şeyler oldu ve artık çıkmıyor. Ve nedense iPad'imden, iPad'lerden çıkıyormuş demek ki. Ben bunu bilmiyordum ve iPad'den bir adaptör çıktı. Ben bu adaptörleri kullanmıyorum çünkü genelde ben bilgisayarıma takıp bilgisayarından şarj ediyorum iPad'i ve telefonumu. Çünkü U S B C'leri var. Şimdi elimizde tutuyoruz iPad'i. Bunlardan daha büyük. Aslında bununla aynı gibi, bu iPad iki ile daha aynı gibi boyutu ama işte e, çerçeve çok küçük ve ekran büyük oluyor o şekilde. Şimdi ben bunun kurulumunu yapmadan önce anlatayım özelliklerini. Bunun kameraları var. Çok havalı. Çok güzel çekiyor. Aynı bir iPhone on iki Pro Max gibi. Pro Max'te çok konuştuğumuz LiDAR sensörü var. LiDAR sensörü ne işe yarıyor? Uza, yani nesnelerin mesafesini algılıyor ve gece görüş fotoğrafları içinde işimize yarıyor veya videolar içinde. Daha önceden LiDAR sensörünün ne işe yaradığını iPhone on ikide pek, yani gece e, çekimleri falan yapmıştık, onlarda kullanmıştık ama iPad'de birkaç haftadır kullanıyorum ben bu iPad'i. Öğrendiğim kadarıyla bu LiDAR sensörü daha çok mimarların falan, yani e, evin krokisini falan almak için, yani bu işlerde mimarlık işiyle, iç mimarlık işiyle falan uğraşanların e, işine yarayabiliyormuş. Nasıl yarıyor? Hemen anlatayım sizlere. Etrafı şöyle çekiyorsun, şöyle şöyle çekiyorsun. Ee, sonra üç boyutlu bir haritasını oluşturuyor. Ve bu üç boyutlu haritayla çılgın işler yapabiliyorsun. Tabii o kadar bir becerimiz olmadığı için. Ama şunu anlamadım. Neden iPad'de mesela gece çekim olayı pek yok. Yani onu pek anlamadım ama olsun. Yani kamerası tabii ki iPhone on iki Pro Max veya iPhone on üç kadar iyi değil ama e, gayet iş görüyor bence kamerası. Bu kamerasında en çok hoşuma giden şey, bunda geniş açı sensörü var şu an. Ee, ekranın olduğu kamerada geniş açı sensörü var ve bu sensör mesela zoom yapıyorsun, normal çekiyor ve sen mesela şöyle gittin, Oraya gidiyor kamera, seni takip ediyor falan. Çok havalı geldi o özellik bana. Ee, şimdi bu lidar olayını göstereyim size. Odamı çekeceğim. Sonra üç boyutlu bir haritasını çıkaracak bunun ve yani ilginç olacak. Gerçekten ilginç olacak ve bunun ekran kaydını alayım bunu yaparken. Hadi bakalım başlayalım. Evet, ben bu ayarlarla kullanıyorum. Ne kadarı doğru ne kadar yanlış bilmiyorum. Çünkü bu işlerden pek anlamıyorum. Bu uygulamayı buldum. En yüksek puanı buydu. O en yüksek puanı yüz küsür puandı yani. Çok kullanılan bir uygulama türü de değil herhalde bu lidar sensör programı. Evet, bu şekilde etrafı tarıyor. Bu tabi yani daha yeni, daha yeni yani iPhone on ikide kullandılar, bir de bunda kullandılar. Yani bu lidar sensörü biraz yeni. Ee, iyileştirilmesi gerekiyor olabilir. Ee, ama şu anda bir şeyler yapıyor işte. Yani az çok bir şeyler yapıyor. Böyle etrafı çekiyor. Oda, odam karışık. Evet, odam karışık. Yani kusura bakmayın. Yapacak bir şey yok. İdare edeceksiniz artık. Böyle tavanları falan da çekiyoruz ki tamamen bir krokisi gibisinden bir şeylere oluşsun. Bak şuralarda pötür pötür piksel piksel şeyler var. Oraları da algılayamamış oluyor galiba. İyice mala düşüyor. Bazen mala düşüyor. Ben denediğimde bazen mal oluyor ve yani bazı yerleri algılayamıyor. Burası neydi falan diye mal oluyor. Ve kötü görüntüler de çıkabiliyor bazen. Ama olsun. Yani bir şeyler yapıyor. Yani o da bir şey. Böyle etraf geziyoruz. Bak yerde montlar falan var ya. O kadar dağınığım. Kusura bakmayın. <laughs> Neyse. E, yani cam olduğu için mesela birazdan gösterecek. Yanda bir tane daha odanın devamı varmış gibi gösteriyor. Şimdi kaydediyoruz burada. Kaydediyoruz. Bak böyle yanda bir tane daha oda gibi bir şey çıkıyor. Oradaki yansımalardan falan gördüğü. Yani yaklaşık bir dakika falan sürüyor bunun proses yani işlemesi. İşledikten sonra işte o çektiği videoyu, fotoğrafları birleşip bir üç D bir görüntü oluşturacak bize. Evet, bekliyoruz. Ee, bekliyoruz. Yani önemli. Yani önemli bir gelişme olduğunu düşünüyorum. Şu anda mimarların falan ne kadar işine yarıyor bilmiyorum ama ileride çok yarayacak bir şey gibi geliyor. Hatta günlük hayatta yaşayan insanların da, bizim gibi sıradan insanların da zaman zaman işlerine yarayacağını düşünüyorum bu şeyin. Evet, proses etmeyi durdurdu. E bakın ilginç. üç D. Bakınız her yer gözüküyor. Yatağım gözüküyor. Camlar gözüküyor. Evet, orada klima var. Evet, dağınıklık. Yorgana bak, Allah kahretsin, insan video çekeceğim diye bir toplar ya. Evet, masa yine dağınık. Evet. Biraz uzaktan alalım ki belki görmezsiniz <laughs> dağınıklığı. Bakın tavan falan da gözüküyor. Yani onları da çektim ya. Evet, e, böyle bomboş bir odam, aşırı dağınık. Yerde halı var. Bak bu şekilde yani direkt lidar sensörünün çektiklerini falan da görebiliyorsunuz. Ya fotoğraflar olmadan mesafeleri falan görebiliyorsunuz.
İşte yan, yani o camdan sonrasında gördüğü için orada da bir oda varmış gibi yapıyor ama olsun. Ya böyle özellikler var. Bak burada olay burada bitiyor bence benim için. Yani enini görüyorsunuz, boyunu görüyorsunuz, ne kadar metre yüksekliği var görüyorsunuz. Yani çok şaşırtıcı bir şey bu bence. Ya odanın yüksekliğini bu şekilde ölçebiliyorsunuz. Yani aşırı havalı bir şey bence. Evet, bu kadar. Neyse, görüşürüz, bay bay. Şimdi iPad dedik. Ee, ne özelliği var bu yeni iPad'in? Ee, bu, bu iPad'e veya diğer iPad'lere göre özelliği ne? Efendim bu e, şey çok önemli bence, bu giriş çok havalı olmuş. iPad e, yüz tanıyor efendim, yüz tanıyor ve yüz tanımayı bir çentik e, olmadan, yani çentik yerine çerçeve yapmışlar. iPhone'larda çentik kullanılıyor ve bence gayet kaba ama iPhone on üçte o çentiği biraz daha küçültmüşler. Ee, başka aklıma özellik ne geliyor? İşte böyle şeyler var. Çok heh, M bir işlemci. Artık bir MacBook Pro aldığınızda, bir iMac aldığınızda, bir iPad aldığınızda işlemcinin hepsinin M bir olduğunu fark ediyorsunuz. Yani M bir işlemciyi kullanıyor üçü de. O yüzden çok havalı bir şey. Yani bir bilgisayar gibi bir şey artık bu. Yani daha önceden de hep söylenirdi. iPad geleceğin bilgisayarı olacak, geleceğin bilgisayarı iPad'ler mi, tabletler mi? Artık bence öyle oldu. Yani bir iPad kullanan bir insan neden bir bilgisayara ihtiyacı olsun eğer oyuncu bilgisayarı değilse? Aslında direkt niye bir bilgisayara sahip ihtiyacı olsun bir iPad kullanan bir insanın anlayamıyorum. Çünkü iPad'in var, e, tüm işlemlerini yapabilirsin. Gerektiği kadar oyun da oynarsın, video editlersin, yazı yazarsın, şey yaparsın. Aa, diyelim ben eski tür klavye istiyorum, klavye alırsın, klavyende yazarsın. Ee, yani neden bir bilgisayara ihtiyaç kalır artık bilmiyorum. Biraz düşünüyorum. Hmm. Yani belki oyun oynamayı çok seven insanlar olabilir. Abi o kadar oyun oynamayı seviyorsanız gidin bir PlayStation beş alın veya Xbox'ın yenileri çıktı, onlardan alın. Şimdi ben bunun kurulumunu yapayım. Şu an aklıma çünkü başka özellik gelmedi sanki. Ben bunun kurulumunu yaparken size şeyi anlatayım. Geçenlerde arkadaş ben yine e, TikTok'u hiç, hiç sevmem. TikTok'u sevmediğim gibi haz etmem de. TikTok kadar saçma bir şey yoktur bence. İnsanlar neden eğlenir onu da anlamam. TikTok çekenleri hiç anlamam. Eğer yani orijinal bir şey çekmiyorsa neden bir insan TikTok çekme ihtiyacı duyuyor, ben onu anlamıyorum. Yani anlıyorum ama anlamamazlıktan geliyorum. Neyse, Face I D'yi ayarlayalım. Bir insan neden TikTok çeker? Ee, dans eder ve bu dansı izlenince e, İnsanların izlemesinden tatmin oluyor. Vaa, on beş bin K izlenmişim falan filan diye. Eğer kendi içeriğini üretmiyorsan, yani e, yurt dışında bir kadın şöyle dans etmiş, ben de öyle dans edeyim diyorsan, yeni bir dans türü üretmiyorsan, bir şey üretmemiş oluyorsun eğer aynı şeyi yapıp kopyalıyorsan ve paylaşıyorsan ve on binlerce izleniyorsan bir şey üretmemiş oluyorsun. Aynısını yapmış oluyorsun. YouTube'da da bunu yapabilirsin ve burada YouTube'da yapanların da hiçbir saygım yok yani buna. Ama emek veriyorsa, bu montajını falan uğraşıyorsa, bir şeyler deniyorsa, yeni bir şeyler öğreniyorsa TikTok'tan tabii ki okeyim buna. Ama onun dışında dans ettim, insanlar izledi, aman ne kadar havalıyım filan triplerine giren biri bence hoş bir davranış değil. Çünkü bana biraz vücudunu satmak gibi geliyor. Çünkü bu biraz vücudunu satmak, yani beyninle, yani beynini ortaya koyup, düşünceleri ortaya koyup insanlara sarf etmek değil de vücudunu dans ederek bir nevi satmak gibi yorumlandırılabilir. Ben biraz böyle düşünüyorum. Yani amacım kaba olmak değil ama benim düşüncem bu şekilde. Yani ben evet videoların başında dans ediyorum. Ama asıl videomun, işte birisi bana bu e, TikTok'la ilgili laf söylerken bana dediler ki sen videolarının başında dans etmiyor musun? Evet, dans ediyorum videolarımın. Ben, yani bir an şey olacak, niye bunu anlatıyorsun der, derlerse işte bu yüzden anlatıyorum. Evet, videolarımın başında dans ediyorum. E, çünkü bu şu demek oluyor. Yani videoların başında dans ediyorum. Gerçek Hüdo Mutfakta izleyicisi bilir ki bu videonun ana olayı Hüdo'nun dansı değil, Hüdo'nun burada söyledikleri, bizi eğlendirmesi, düşünceleri falan filan. Bunu eğlendirmek için yapıyorum ve kendimce orijinal sayılabilecek bir içerik yapıyorum. Burada e, e, iPad inceliyorum. Evet, herkes inceliyor ama herkesin incelemesinden çok izleyen benim e, yapmamı izliyor. Evet, girebilir. E, bir sürü muadili var ama burada olmanızın bir sebebi vardır. Beni seviyorsunuzdur belki. Benim düşüncelerime saygı duyuyorsunuzdur, kabul etmeseniz bile belki. E, o yüzden buradasınızdır. Burada olmanızın sebebi de bu. Evet, dans ediyorum video başında çünkü eğlenceli bir giriş. Ben de bu, her videoda dans etmiyorum bu arada. Çok heyecanlı olduğum videolarda, çok istekli olduğum videolarda dans ediyorum. Bu videoda heyecanlıyım çünkü kendime iPad alındı ve bu iPad alındığının heyecanını sizlerle paylaşmak istedim. Ee, ve bu e, introdaki girişte izleyicinin ilgisini çekmek, bir atraksiyon katmak, ileride e, Hüdo, yani ileride de insanlar merak ederse bu dans videolarını izlemesi. Ama asıl olay bu. Burada dans etmesi değil de Hüdo'nun videoları, yani video, yani buradaki asıl olay video, yani öyle.
Tabi bazı izleyenler olabilir, sadece dans kısımlarını izleyen gidenler olabilir ama onlar için de yapacak bir şey yok yani. Onlara hitap ettiğimi de düşünmüyorum ben ayrıca çok fazla, yani o kadar da dans videom yok. Yani diyorum ki yani TikTok'la yaptığımız şey aynı değil. TikTok'takiler konuşmuyor bile neredeyse. Yani fikir yok yani. on beş saniyede zaten ne anlatabilirsin, o da var. Ee, o yüzden ben TikTok'u pek sevmiyorum. Neyse. Evet, benim yirmi dört Eylül doğum günümde bu bıçakları aldım. Çok güzel bıçaklar. Daha pek kullanma fırsatım olmadı. İlk kez burada kullandım. Çok havalı. Yani aşırı havalı şuraları tırtıklı mırtıklı. Çok beğendim bu bıçakları ben. iPhone on ikimin nasıl gittiğini anlatayım size. Şimdi biz Deniz'le e, yürüyüş yapıyorduk doğal bir ortamda, doğada. Deniz dedi ki bak burada bir delik var, bir kuyu var. Yani bir delik var ve bu delik çok derin ve içine taş atıyorsun. Piu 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 diye sesler geliyor. Ee, ve çok ilginç. Al bir taş at dedi. Ya önce o attı. Dedim, dedim aman tanrım dedim. Aman tanrım dedim, ne kadar ilginç bir şey dedim. Ben de içine taş atayım bari dedim. Dedim ben bunu oha dedim, çok güzel bir şey. Acaba bu ne böyle bu kadar derin, nereye gidiyor? Çünkü atıyorsun otuz yirmi saniye düşmüyor yani. Düştü. Bir de çok karanlık, hiçbir şey görmüyorsun içinde, ışık tutsan da görmüyorsun. Çok karanlık, çok derin bir şey. Bir tabak kadar büyüklüğü, fotoğrafı gözükür. Dedik biz bunu video çekelim, ne kadar ilginç bir şey dedik, e, dedim. Verdim telefonu Deniz'in eline. Ee, işte çekiyor diyorum, e, işte burada bir kuyu var. E, bu boruya taş atıyorsunuz ve çok ilginç sesler geliyor. Hadi birlikte taş atalım. Ne kadar ortasına atarsanız, ne kadar kenarına atarsanız atın, o sesler her türlü geliyor. Çünkü o kadar derin bir şey ki bir şekilde çarpıyor o boruya. Metal bir boru, paslı maslı. Attım taşı. Ee, Deniz de o sırada bunu çekerken elinden telefon kaydı gitti. Sonra dedik bunun çıkışı neresidir filan. Ee, bir araştırdım, etrafı gezdim filan. Orada sonra Deniz o sırada yerlilerle konuşmuş. Bu bir artezyen, artezyen kuyusuymuş. Dedik artezyen kuyusu ne? Bu kuyudan su alınmış zamanında ve sonra bırakılmış gidilmiş. Ve bu kuyunun derinliği yerden yüz otuz metre derinlikteymiş. yüz otuz metre yani büyük, çok büyük bir şey. Yani aşırı büyük bir derinlik. O derinliğin altına inmek mümkün değil zaten. İnilse de o telefon telefon mudur bilemem. Yani şöyle yuvarlak bir şey de kalmış olabilir. Gitti. Yani o sırada video çekiyordu. O videoyu da alamadık. Çünkü orada internet olmadığı için telefon drive'a yüklemedi. Öyle yani bir iPhone on ikiye veda ettik. Bir süre bunu kullanacağım. Artık sonra ne olacak bilmiyorum.
Bizden bu şekilde. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Çok eğlenceli bir kutu açılımı, ayrıyeten hafif bir inceleme videosuydu. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Ee, çok güzel bir iPad. Bu videonun kurgusunu bu iPad'den yaptım dediğim gibi ve şu ana kadar pek bir zorluk çekmedim. Alışması vakit de almadı yani. Daha önceden de birkaç kez iPad'den kurgu yapmıştım ve rahatlıkla kurgumu bitirdim. Ee, eğlenceli bir süreçti. Yani montaj yapmak eğlenceli bir süreç değil ama iPad'den yapması da farklı bir süreçti. Galiba bundan sonra videoların montajını iPad'den yapacağım. Öyle e, birkaç haftadır bu iPad'i kullanıyorum. Gayet memnunum işlenişinden ve e, bilgisayardan pek bir fark yok gibi geldi. Yani şu ana kadar bir zorluk yaşamadım bu iPad'i kullanırken. Çok güzel, çok akıcı. Aşırı, yani tüm işlerimi yapabiliyorum. Rahat, taşınabilir bir iPad. E, hatta Tavla Lord'u ikinci bölümü bu iPad'den çektik. Ata kurguladı. Tavla Lord'u ikinci bölümde YouTube kanalımızdan izleyebilirsiniz. Evet, bu videonun sonuna geldik. Bir sonraki video, e, hangi bir sonraki, ne, ne kadar sonra bilmiyorum ama bir sonraki kutu açılışı videosu iPhone on üç Pro Max veya iPhone on üç olacak, emin değilim. Kutulu açılışını yapacağız ve biraz kullanacağız, oynayacağız, bakalım ne özellikler varmış yeni olarak. Hadi bakalım, bir videonun daha sonuna geldik. İyi günler, iyi iPad'ler, bye bye.